Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Biz Çin'le çok ciddi görüşmeler yapıyoruz ve fabrika ortamında üretilebilen ev sistemini Beylikdüzü ve Türkiye ile buluşturmak gibi bir nihai hedefimiz var.
Kuzey Anadolu fay hattının etki alanında olan Beylikdüzü birinci derece deprem bölgesi. Ayrıca ilçenin doğusundan geçen Yeşilbayır fay hattı da ilçeyi tehdit eden bir diğer unsur.
Parsel bazında kentsel dönüşüm yapılmaz. Ada bazında da olmaz. Mahalle bazlı, bölgesel çaplı kentsel dönüşüm politikalarını ortaya koymanız lazım. Mevcut konvansiyonel inşaat teknolojisiyle bizim İstanbul'da İstanbul'u dönüştürmemiz, İstanbul'daki kentsel dönüşümleri gerçekleştirmemiz emin olun o kadar zor ki hem ekonomik açıdan zor hem zamansal açıdan, yani finansmanı bulsanız da zamansal açıdan çok ciddi bir süreye ihtiyacınız var. Biz insanlara fabrika ortamlarında üretilmiş kapsüller, deprem evleri üretmeliyiz dedim.
Olası bir Marmara depreminde Beylikdüzü'nde en çok yarayı alacak 4 mahalle şu şekilde: Dereağzı, Yakuplu, Gürpınar ve Kavaklı.
Afet başa geldikten sonra dövünmenin bir yararı yok.
İlçedeki yapı stokuna baktığımızda karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Yapıların %50.9'u 2000'den sonra inşa edilmiş. %48.8'i 1980 ile 2000 yıllar arasında yükselmiş. 0.3'lük kısım ise 1980 öncesinde yapılmış.
Yapı stoğumuz her geçen gün biraz daha eskiyor ve biz her geçen gün İstanbul'da olası depreme bir adım daha yaklaşıyoruz.
Olası bir Marmara depreminde Beylikdüzü'nde alınacak ilk aksiyon işte bu görmüş olduğunuz afet ve acil durum müdahale istasyonlarının sahaya inmesi olacak.
Biz İstanbul olarak her yere yetişebiliriz ama Türkiye İstanbul'a yetişebilir mi tam anlamıyla diğer illerden gelecek arama kurtarma gönüllüleri ve görevlileri, ondan tam emin değilim. İçerisinde aşı dolabından enkaza müdahale edilebilecek her türlü envanteri içerisinde barındıran bir konteyner. Biz olmasak da bu konteynerlarımız Beylikdüzü kentine hizmet edecek.